Merhaba arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün burada atlayacağım havuza geldik. Annemle, babamla, kardeşimle. Bakın şimdi atlayışıma.
Evet, biz şu anda havuzdayız. Mavi Lora atlayışını gösterecek. 1, 2, 3. Hop. Çok güzel atladın kızım. Çok güzel atladın. Evet, bu da Mavi Lora'nın kardeşi.
Aferin dedim ben.
6 aylık Lena Doğa. Çok tatlı bir kız çocuğu.
Yapma baba, yapma.
Mavi Lora. Kardeşinle top mu oynuyorsun? Tut kızım, tut.
Hayır.
Hadi bir daha atlasana. Hadi bir daha atla.
Geleyim dedi.
Gel de bakalım bir.
Şöyle önce topları alayım.
Hadi bakalım.
Şimdi bunları koyacağım arkadaşlar. Tek tek
Ne yapacaksın onları?
atlattıracağım. Şimdi ilk önce Barbie'yi atlatacağım.
Hadi bakalım.
Şimdi topu. Şimdi futbolu.
Şimdi de sen atla hadi. Hop. Çok güzel atladın kızım.
Arkadaşlarım çok güzel atladı dedim.
Lena Doğa. Lena Doğa. Evet kızım. Sen de çok tatlısın. Sen de yüzüyorsun değil mi? Evet. Ay ay ay. Lena Doğa suyu çok seviyor. Onu böyle kısa süreli getiriyoruz bazen. Sokuyoruz çocuk havuzuna. Kızım. Ay. Ay. Çok tatlısın kızım.
Bir daha resmimi çeksene.
Arkadaşlarına hoşça kal de Mavi Lora.
Arkadaşlarım hoşça kalın. Yarın da havuza girelim. Atlarım yine videomu çekersiniz, olur mu?
<laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.